Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, bugünkü içeriğimizde e, bulgur pilavı, etli bulgur pilavı yapacağım inşallah. Gelişmeleri an ben çekip inşallah sizlere sunacağım bakalım. Beğenirseniz umarım. Evet, tereyağıyla soğanımı kavurmaya bıraktım. Şöyle. Burada da etimiz haşlamaya bıraktım. Bunlar nohutlarımız arkadaşlar. Daha önce haşlamış olduğumuz nohut. Arkadaşlar gördüğünüz gibi nohut, soğanımı öldürdüm. Nohutumu da içine attım. Şimdi biraz sonra bulgurunu da koyacağım. Arkadaşlar bulgurunu da saldım. Nohutla bulgur. Şimdi biraz ateşte şöyle kavurur gibi yapacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bak su yok şu an. Sıcak su ketilde ısıttım arkadaşlar. Ondan sonra ketilde ısıttığım suyu dökeceğim. İşte tuzunu, az bir biber. Sizin ağız tadına göre yapabilirsiniz. Az bir karabiber, kırmızı biber atacağım ben. Etimiz kavrulduktan sonra da arkadaşlar etimizi en son pilavın üstüne dökeceğiz. Bir düğün pilav yapacağım yani. Arkadaşlar suyunu da saldım. Kaynar suyu. Kısık ateşte pişmesine bıraktım. Gördüğünüz gibi. Yine tepsinin üzerinde yufka ekmek açtık. Arkadaşlar Allah'ın izniyle yine yufka ekmek üzerine pilav dökeceğiz. Güzel bir içerik olacak inşallah. Evet sevgili dostlar, arkadaşlarım bu pilavımız pişti. Bir dakika sonra tamam, altını kapatırım. Etimiz de haşlanıyor. İnşallah etimiz de yakın. Gördüğünüz gibi.
Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, pilavımız pişti. Pilavımızı esas can alıcı noktaya getirdim. Şimdi onu dökeceğim. Ah, maşallah, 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 maşallah. Maşallah, maşallah. Tabi bu arada kızım da geldi, torunum da geldi. Onlara bir yemek yapmak da bana düştü tabii. Maşallah, maşallah. Maşallah, maşallah. Şöyle arkadaşlar yayacağım. Bu hazır arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar. Etimiz de hazır. Kavruldu. Arkadaşlar
Dede çekme çekme.
bize afiyet olsun. Ee, buradaki içeriğimizi de burada sonlandıracağım. Bu videomuzlara da Allah'a emanet olun. Videolarımı reklamlarla beraber izleyin. Hoşça kalın, dostça kalın. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteğe ihtiyacımız var arkadaşlar. Geçmiş bayramımız tekrar mübarek olsun diyeyim. Burada bağlayalım arkadaşlar.